Hepinize merhabalar üzümlerim. Bugün sizinle birlikte böyle beyin geliştiren bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Adrian'ın kız arkadaşı kim? Adrian deyince aklıma ilk Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'deki Adrian geldi. Her neyse, bu kadar konuşmamın nedeni çünkü şu anda çok enerjiyim arkadaşlar. Her neyse, başlayalım. Mary ve Selena varmış. Aa, şu ağaçta bir şey yazıyor arkadaşlar. A kalp M yazıyor. Yani Mary. Yani Adrian'ın da sevgilisini bilmiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo, ne romantik bir adam. Aynen, ne romantik bir adam. Babası kim? Ben babasıyım. Ben babasıyım. Senin saçlar beyazlamış abi ya. Burada ne var? Evet. Sen babasısın. Bu adamlar neden babalık iddiasında bulunuyor? Anneye soralım mı? Aynen, anneye soralım. Çok mantıklı. Ben hiç düşünmemiştim anneye sormayı. Neyse. Hangisi evli olan? Ne, Kanada'ya mı gidiyorsun? Tamam. Sen Belçika. Sen aile indirimi. Fransa. Aile indirimi. Benim de ailemle tatile çıkmaya ihtiyacım var. Yok. Hangisi kazandı? Ben kazandım. Hayır, ben kazandım. Evet, kırmızı kazandı. Evet, güzel bir oyundu ve ben sana 4 puan vermek istiyorum. Oy. Bence devam edelim arkadaşlar. 4 puan verdik oyuna. Siz de oyuna puanlarınızı aşağıya yorumlara yazın. Kim yalan söylüyor? 13 yaşındasın. Araç kullanamazsın. 30 yaşındayım canım diyor sanki. Lise mezunları. Sen yalan söylüyorsun. Bir de kıza yalan atacak ha. Onun seçim yapmasına yardım mı ediyorsun? Evet, yardım edebilirim. Ha, vay canına. Vay canına. Sen. Arkadaşlar, neden interneti kapatmıyorum ki? Kapattım. Artık hazırız. Oyuna devam edebiliriz. Ah. Sağ oldu. Hiç çok ihtiyacım vardı ya. Bölüm gelmedi. Altına oyun internetli. Arkadaşlar, internetli oyun oynadığı için internet açtım. Kim yalan söylüyor? Pencereyi kırdın. Sen yaptın. Pardon da bir şey söyleyeceğim. Şu kim yazısını bile kırmışlar yani. Ellerine bakayım. Senin ellerine bakayım. Sen kırmışsın.
Devam etmeye ihtiyacımız var. Yalan söylemek cam kırmaktan daha kötüdür. Aynen. Kim yalan söylüyor? Bu bir elma ağacı. Bu bir limon ağacı. Burada bir kırmızılık görüyorum ben sanki. Evet, elma ağacı. Sen de yalan söylüyorsun. Devam. Evli olan hangisi? Baba Yasin. Anne Meryem. Kayınvalidem Tatlı olmuş. Devam. En sevdiğin ders nedir? O, D artı, O, C, S, A, A artı. A, en sevdiği diyormuş. Pardon. Devam edelim. Hangisi babasıdır? Bitti. <laughs> Bir baba kızının elini kısa bir süreliğine tutar. Ama kızının kalbini sonsuza dek yüreğinde tutar. Nasıl? Bence güzel. Devam ediyoruz. Fakir olan hangisi? Burada bir kupon var. İndirim kuponu. Çok başarılı gidiyoruz. Ay. Para mutluluk getirmeye yetmez. Haklı diyorsun. Evli çift hangisidir? Onu beğenme sevgilisi değil. Neden bunları çıkarttım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu erkeğe benziyordu. Şu. Bunlar kraliçe. Kraliçenin eşi. Bir dakika, kanatları bulacak sonra da. Nefret et, nefret et. Ay. Ne harika bir çift. Aynen haklısın. Güzel bir çift açıkçası. Hangisi onun bebeği? Kıvırcık saçlı, kıvırcık saçlı onun bebeğidir. Bebeklerin saçlarının olduğunu yeni öğreniyorum. Bu bilgiyi de öğrenmiş olduk böylelikle. Arkadaşlar bir anda 16'ya bastım. Atatürk çıktı. Hemen oynuyoruz. Devam ediyoruz. Zaman yolcusu hangisidir? Bu nasıl bir torba canım? Torba değil de şey taşıyacaksın. Bazı insanlar torbalarından ayrılmazlar bile. Aynen.
17. bölüm maalesef çıkmadı arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.